Salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet arkadaşlarımız bu sene Kur'an'a geçtiği için arkadaşlarımıza salatü selamla bir tören yaptık. Bir de hep beraber bir alkış yapalım. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlar da okudukları Kur'anlardan bizleri unutmayacaklar. Her cuma gecesi bir Yasin-i Şerif okuyarak seneye Kur'an'ı unutmamış olarak karşımıza çıkacaklar arkadaşlar. Aksi takdirde Kur'an'a geçirmenin bir hakkı olarak Kur'an bizden şikayetçi olmasın diye, şefaatçi olsun diye Kur'an'ı unutmayacağız arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun.